Bence tatlış oldu. Bu da böyle bol bayağı. Ben böyle bol pantolonları çok seviyorum bu arada. Nasıl oldu? Güzel. Hayır bir dakika. Gülene tıklayın neydi? Çıkar mıydı? Gülene tıklayanlar çıkar mı diyordu? Unuttum. Şurasını nasıl düzelteceğiz? Burasını düzeltmemiz lazım. Şurada siyahlık görünmesin istiyorum. Görünmesi de bir tatlılık kattı aslında ama bilemedim şu an. Görünsün o zaman. Tam görünsün. Karışma. Kemer taksak mı ya?
Sarılar bahaneler çıkararmışım.
Hep bahaneler çöker ermişim onu daha neler.
Lütfen çıkar şapkayı ya.
Sebepler sudan uyandım uykudan.
Allah aşkına anket yapar mısın?
Yaptım.
Ne dediler peki sence?
Ne dediniz?
Ne dediler?
Gülen çıkar mıydı, üzülen mi çıkardı? Teş Beni seviyor birisi. Şahin teşekkür ederim. Şahin küçüktür.
Şahin seni mi seviyor?
Böyle seven bir şey gönderdi.
Ha, tam dediğimi yapsana bir. Anket yap.
Gülen çıkardı. Bir dakika anket yapıyorum. Çıkar diyenler Gülen'e tıklasın. Ya niye çıkarayım?
Anladın mı şimdi? Anladın mı?
Neden ya?
Güzel değil.
Niye çıkarayım yazın bir de.
Çünkü saçların çok güzel ve şapka çok komik bir şapka bence.
Bana hayatım boyunca Mehmet şapka taktırmadı biliyor musunuz? Ben böyle şapka takmadıysam, böyle çok tarz tarz giyinmediysem gerçekten Mehmet yüzündendir arkadaşlar.
Ya şapka takınca Keloğlan gibi geziyorsun ortalıkta. <laughs>
Ne zaman şapka taksam böyle bana geri çıkarttırıyor. Siz de şimdi Mehmet'i dinlediniz. Normalde buradaki hiç kimse çıkar demezdi, ben eminim.
Yemin ediyorum ben bir şey demedim.
Ama çıkar dediniz.
İlk anda da çıkar demişler.
Ben anlamıyorum sizi.
Gamze bir şekilde kabul etmez şu an yakışmadığını.
Ben beğenmiştim.
Ne diyorlar yorumlarda oku.
Çıkarma sana çok yakıştı diyen var.
Düşman fandomdan falan. <laughs>
Bu arada çok kötü bir şey oldu ya. Ee, ben Öykü'ye böyle tüylü bir toka, daha doğrusu video için böyle tüylü bir toka aldım. Bir video çekecektim tüy akımı. Sonra vazgeçtim onu çekmekten. Sonra e, bunlar aldım ve boşa gitmesin diye dedim ki Öykü'ye hediye edeyim. Öykü'ye verdim. Öykü bunları taktı gezdi. Sonra ben bunların köpek süsü olduğunu öğrendim. Artık bunlar Karamel'in ya da ismini koymadık daha, çikolatanın ya da ismi bak.
İsmini biliyorum biliyorum.
Karamel, çikolata, Teddy ya da Kiko.
Net kıvırcık. Net kıvırcık bence.
Mehmet de kıvırcık olsun diyor mesela.
Bir sorar mısın bak mesela şu an en çok karamel mi diyorlar?
<coughs> Yani şu an iki tane şey isim sorabiliyorum.
Genelde. Tamam iki isim sor. Kıvırcık mı olsun yoksa mesela karamel mi olsun?
Karamel. Karamel diyenler gülene, kıvırcık diyenler üzülene tıklasın. Taktik çalıştım. Kendi istediğimi gülene koydum.
Evet ama bak yine de kıvırcık çıkacak bence.
Terra teşekkür ederim.
Ka- kıvırcık üzülen arkadaşlar.
Kıvırcık diyenler üzülene tıklasın. Karamel diyorlar Memoş.
Karışmıyorum ben.
Ama birlikte karar vereceğiz zaten. Daha isme karar vermedik. Şu an sadece sizin fikrinizi alıyorum. Sonra Instagram'dan da konuşacağız. Her yerden konuşacağız. Hep birlikte karar vereceğiz ismine.
Hop, makyaj masamı da temizlediğime göre gidebiliriz. Leopar giymeye alışık birisi olmadığım için şu an kendimi bir kötü hissettim. Şunu takacağım. Bileklik olarak bunu takayım değil mi? Ya da tek bunu takayım. Bir tane. Ya da bunu da takabilirim. Ya da bu ikisi kalsın. Böyle kalsın. Tam böyle güzel oldu bence. Kolye. Kolyeye de birlikte karar verelim. Aa, çok güzel küpeler aldım ben. Bir dakika. Küpeyi de birlikte takalım, öyle gideyim. Ne takmak istiyorum biliyor musunuz bugün? Leoparla bence kesinlikle bunlar. Evet. Kesinlikle. Şu kelebekliler de çok güzel aslında. Çok tatlı küpeler aldım. Ya da bu kalp. Bir dakika. Bence de. Size soracağım. Bu mu? Bu mu? Bence leoparla her zaman gold. Size soracağım dedim. Yine kendim karar verdim ya. <coughs> Yeni çıkacak şarkını dinlet. Yarın kayda gidiyorum. Kayıttan sonra e, Instagram'dan kendi sesimle story atacağım. O yüzden herkes şimdiden yana kaydırıp Instagram'dan takip edip gelsin. Yarın yeni şarkım geliyor. Güzel oldu. Bence küpeler güzel oldu. Leopar'la kesinlikle gold ya. Küpe. Kesinlikle bence. Ben beğendim şu an. Ve başka hiçbir takı takmayacağım. Bileklik ve küpe dışında bir şey takmayacağım. Hatta bilekliğim de bununla uymadı ama bence güzel oldu. Ben gidiyorum. Geçiş yaptık mı? Yapmadık. Açın ekran, geçiş yapalım. Açın ekran. üç, iki, bir. Olmadı geçiş. Çok kötü oldu. Bir daha yapalım. üç, iki, bir. Bu kez oldu. bir nokta iki milyon like için teşekkür ederim. Hepinize kocaman öpüyorum. Ben artık gidiyorum. Güzel oldu bence. Bence güzel oldu arkadaşlar. Farklı oldu yani. Böyle bir tatlı oldu kombin. Hiç böyle leopar giymemiştim. Hayatımda ilk defa leopar giydim. Onu da size giydim.
Bence güzel bir kombin yaptık. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Dışarı çıkacağım çünkü geç kaldım. Kapatır kapatmaz Instagram'a gidip bakıyorum, tamam mı? Kimler gelmiş diye. Hep birlikte Instagram'a ışınlanıyoruz. Ve köpüşümüze isim buluyoruz. Herkes D M'den bulduğu isimleri atsın ve grupta siz isme karar verin. Sizin istediğiniz ismi yapacağım. Anket mi yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Story mi atıyorsunuz? Ortak bir karara varın ve sizin verdiğiniz ismi koyacağım. Kapatıp direkt Instagram'a gidiyorum. Bakıyorum kimler gelmiş. Gelmeyen herkese